Evet sevgili Gaziosmanpaşadan İsmet takipçileri, bugün tavuk yapacağız. Biraz yağlı olacak ama yapacak bir şey yok. <clears throat> Şöyle yeterince yağ var. Şimdi altını açıyoruz. Ben kısıkta açacağım. Şimdi ne yapacağımızı bir çözmek için önce tavuklarımızı, şimdi yağ koydum tavaya. Ee, ısınmasını bekleyeceğim. Isınınca tavuklarımızı atacağım içine. Tuz falan da koyacağım. Evet, yağ oldukça akışkan olmuş. Hmm. Yağ yok burada, su var. Evet, görüyorsunuz köpürüyor hatta. Az sonra baharatını atacağım ve suyunu çektireceğim. Hatta şimdi atalım. Evet. Şimdi kıvırcıklarımızı keseceğiz. Salata çok malzemeli değil. Siz isterseniz domates, biber de atarsınız. Maliyeti de arttırır ama ben sevmiyorum. Ve şu an çok uğraşmak da istemiyorum bir salata için. Şöyle malzemelerimizi dik bir şekilde üst üste getirdik. Topladık. En ucundan başlıyoruz. Büyük parçalar olmasına ama dikkat edin. Ya da uzun. Ben şu an uzun parçalı yaptım. Bu kadar yani. Salatanın pek bir şovu yok. Yani büyük parçalarla yaptım. Çatala gelmesi kolay olsun diye. Salata malzemelerine geçeceğiz. Evet, sesinde de bir değişiklik olmaya başladı.
Evet, yani daha da uğraşmaya gerek yok. Tavuğumuzu atıyoruz ve bitiyor. Ortasına direkt gümlettim tavuğu. Mayonez sıkmayı unutmuşum. Mayonez sıkmayı unutmuşum. Evde mayonez de kalmadı.